Herkese merhabalar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Çiğdem. Bugün sizlerle evcil hayvanlarımızın dökülen tüyleriyle ilgili bir video paylaşmak istiyorum. Hepimiz hayvanları çok seviyoruz. Ben çok seviyorum. Çocuklarım da eşim de çok seviyorlar. Ee, evimizde kedi besliyoruz. Hatta kedilerimiz var şu an. E, fakat tabii ki bütün evde hayvan besleyenlerin ortak sorunu onların tüylerinin e, dökülmesi, tüy sorunumuz oluyor. Bundan nasıl kurtulabiliriz? Nasıl pratik bir şekilde dökülen tüylerini temizleriz? Bununla ilgili bir video hazırladım size.
Sizi oyuncular sizi.
Bu arada kedilerim de e, görüyorsunuz <laughs> birbirleriyle oyun oynamaktan büyük zevk alıyorlar. Hayvan beslemek gerçekten çok farklı bir duygu. İnsan psikolojisine, çocuk psikolojisine, çocuk gelişimine çok faydalı. Psikologlar da zaten tavsiye ediyor. Çok sevimliler, çok seviyorum onları. Evet, şimdi e, ne kullanabiliriz? Bununla ilgili bilgi vermek istiyorum size. Bunun iki yolu var. E, eldiven, silikon eldiven ve rulo. E, bu iki yöntemle kurtulabilirsiniz dökülen tüylerden. E, tabii ki zaten hayvanlarımızın parazit aşılarını biliyorsunuz. İç dış parazit aşılarının yapılması gerekiyor. Her ihtimale karşı tüylerini olur da yutarsak diye e, aşılarını yaptırmamız gerekiyor. Bizim kedilerimiz de aşılı tabii ki. E, tüy meselesine gelince silikon eldiven arkadaşlar, e, ben silikon eldiveni tavsiye ederim. Rulo da var ama e, rulo kullan at bir ürün. Kullan at olduğu için çok uzun süre dayanmıyor. Ama silikon eldiven öyle değil. Onu ömürlük kullanabiliyorsunuz. E, cırt cırt da aynı zamanda her bileğe uyabiliyor. Gayet kullanışlı, yıkayıp yıkayıp tekrar tekrar kullanabilirsiniz yıllarca. E, rulo, e, bakın hatta şöyle göstereyim ben size. Biraz önce e, Leo'yu, erkek olan kedimi birazcık temizlemeye çalıştım. <laughs> Tabii o oyun oynadı, sonra kaçtı. Tüyleri görüyorsunuz arkadaşlar. E, rulo da bakın bu şekilde. Ruloyu kumaşlarda kullanabilirsiniz. Giysilerinizde daha çok kullanabilirsiniz. Hassas olan giysilerinizde özellikle ruloyu tercih edebilirsiniz. Onun dışında ben silikon eldiven tercih ediyorum. Çünkü dediğim gibi ömürlük bir ürün sonuçta.
Aşkım. Annesinin aşkı. Pıçı pıçı pıçı. Merhaba. Merhaba. Yiyormuş bu beni, yiyormuş. İmdat. İmdat.
<laughs> Çekiyorum, evet, seni çekiyorum. Seni çekiyorum, evet. Seni çekiyorum, evet. Ağza bak ağza. Ağza bak ağza. Şunun ağzına bakın, şunun ağzına. Tüylerini temizleyelim mi senin anneciğim? Hı? Tüylerini temizleyelim mi senin? Temiz temiz çocuk ol mu sen? Hı? Mırmır. Hadi tüylerini temizleyelim. Teyzesi versene şu eldivenimi. Teyzesi. Teyzesi. Teyzoş. Teyzoş. Leo. Gel oğlum. Bak burada ne var? Burada ne var? Birazcık oynayalım mı? Anne seni temizlesin mi? Pit pit. <laughs> Gel. Gel anneciğim. Gel anne seni temizlesin oğlum. Tatlım. Kaçma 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 kaçma. Kaçma, anne seni sevsin. Temizlesin. Oh. Tabii arkadaşlar hem video çekip hem Leo'yu temizlemek biraz zor oluyor. Şöyle göstereyim bakın. Görüyorsunuz. Dediğim gibi bunu halılarınızda, koltuklarınızda da kullanabilirsiniz. Bakın. Evinizde hayvan besliyorsanız eğer bundan mutlaka kendinize bir tane edinin. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu da rulomuz. Bak şöyle göstereyim. Temiz hali. Birkaç tane yapışmış tabii üzerine. Ruloyla da ister kıyafetlerinizin, ister kedilerinizin, köpeklerinizin ya da evcil beslediğiniz hamster olabilir. <clears throat> Tüylü hayvanlarınızın yani temizliğinde kullanabilirsiniz. Evet, burada da yayamaz Leo gelmiş. Yaramaz Leo. Seni de temizleyeyim mi Leo? <laughs> Gelin bakalım. Bunlar da benim kedişlerim. Leo ile Mişa.
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Hoşça kal Deleo.